Herkese merhaba. Bugün dokuzuncu sınıf birinci üniteyle devam ediyoruz. üçüncü bölümdeyiz. Bu bölümü şöyle düşünebilirsiniz. birinci ve ikinci bölümün e, toparlanması. birinci ve ikinci bölümde ne yapmıştık? Mutlaka üçüncü bölümü izlemeden önce bir ve ikiyi izliyorsunuz. Çünkü üçüncü bölüm e, birinci ve ikinci bölümde neler yaptıysak onların tamamen sıralanması şeklinde. Wer bist du dedik, kimsin? Bu bölümde kendimizi detaylıca bu zamana kadar ne öğrendiysek onları toparlayarak tanıtacağız. Ve başkasını, bir arkadaşımızı, annemizi, babamızı, kardeşimizi, herhangi birisini nasıl tanıtırız onu göreceğiz ama detaylı bir şekilde. Bu, bu konu e, sınavınızda kesinlikle çıkar. Sınavda sorarlar ya kendini tanıt ya da bir arkadaşını tanıt diye. Siz de bu videoyu izleyerek sınavınıza kendinize yardımcı olacaksınız. Başlayalım. Şimdi ilk soru şu: Wer bist du? Kimsin? Wer bist du? Kimsin? Bu soru kesinlikle karşılaşacaksınız konuşma sınavında, gerçek sınavınızda. Şimdi böyle ipuçlarıyla yazdım. Ya direkt wer bist du deyip kimsin diye sorarlar. Ya da şöyle ipuçları verirler. Bunlarla ilgili cümle kurun derler. Genelde de böyle yapılır zaten. Bakalım, önce bunlara bir hakim olalım. Ondan sonra cümlelerinizi daha rahat kurarsınız. Vorname isim. Vor ön demek zaten. Ön isim, isminiz. Familienname aile isminiz yani soyadınız. Herkunft nerelisin? Nereden geliyorsun? Wohnort nerede yaşıyorsun? Nerede oturuyorsun? Alter yaş. Handynummer ya da Telefonnummer diye görürsünüz. Telefon numarası, E-mail, mailiniz, Sprachen, diller. Tamam mı? Bunları kesinlikle görürsünüz. Şimdi başlayalım. Bunlarla ilgili nasıl cümle kuracağız? Şöyle ki Vorname ismimizi üç farklı şekilde söylüyorduk. Birinci ve ikinci bölümlerde bunları görmüştük zaten. Özellikle birinci bölümde görmüştük. Şuraya bırakıyorum. Ich heiße Julia. Ich bin Julia. Mein Name ist Julia. Üç farklı şekilde ismimi söyleyebiliyorum artık. Ich heiße Julia, heißen'la. Ich bin Julia, bin fiiliyle. Ich bin Julia ya da mein Name, my name is diyoruz. Mein Name ist Julia. Familienname, soyadımı da söyleyebiliyorum artık. İstersem şöyle söylerim tabii ki. Ich heiße Julia Müller diyebilirim. Ama güzel olsun, ben soy ismimi söylemeyi de biliyorum diyerekten şöyle bir cümle de kurabilirsiniz. Mein Familienname, benim soyadım. Mein, ich ben, mein benim demek. Mein Familienname ist Müller. Benim soyadım Müller.
Nerelisin? Nasıl söylüyorduk? Ich komme aus Deutschland. Ich komme aus Ankara. Ich komme aus der Türkei. Değil mi? Eğer artikeli varsa bir ülkenin, die Türkei, die Schweiz artikelleri vardı. O zaman ich komme aus der Türkei diyorduk. Yoksa direkt söylüyorduk. Bir şehirse yine direkt söylüyorduk. Ich komme aus Deutschland, ich komme aus Van gibi. Wohnort, nerede yaşıyorsunuz? Ich wohne in Stuttgart. Ich wohne in Stuttgart. Komme fiiliyle aus, den'dan, Almanya'dan geliyorum. Wohne fiiliyle in kullanıyoruz. Stuttgart'ta oturuyorum diyoruz. Bilerek fiilleri kırmızı yaptım görün diye. Ich'te böyle çekimleniyor ama birazdan arkadaşımızı çekimlenirken fiilimizde bir değişiklik olacak. Unutmuyoruz. Ben, sen, o, biz, siz onlara göre fiillerimizi mutlaka çekimlemeyi biliyoruz. Onu da ikinci ünitede, ikinci bölümde anlatmıştım. Alter, yaş. Ich bin achtzehn Jahre alt. Ich bin achtzehn Jahre alt. I am eighteen years old. Değil mi? Telefon numaramız. Meine Handynummer. Benim telefonum. Burada ich kullanmıyoruz. Benim telefonum. Ist tek tek söylüyoruz. null fünf vier acht neun sechs fünf zwei. Sayıları kesinlikle biliyoruz gençler. ona kadar, yirmiye kadar. E-mail yine aynı mantık. Benim mailim diyoruz. Bakın benim mailim. Meine E-Mail is julia at gmail nokta com. Artık neyse bunu biliyorsunuz zaten. Diller nasıl söyleniyordu? Bu önemli. Sprachen, diller dedik. Ich spreche Deutsch, Englisch diyorum önce. Ben Almanca ve İngilizce konuşuyorum. Sprechen fiili düzensizdi. İşte bir değişiklik olmuyor ama birazdan er sie es'e geçince fiilde bir değişiklik olacak. Göreceksiniz. Unutmayın. Bir de lernen fiilini görmüştük. Onunla da bir cümle kuralım. Ich lerne Spanisch. Almanca ve İngilizce konuşuyorum. İspanyolca da öğreniyorum. Ich lerne Spanisch. Tamam mı? Şöyle hızlıca ben bunu tekrar okuyayım. Çünkü konuşma sınavınızda bunları sözlü olarak ifade etmeniz istenecek. Buna da çalışmış olacaksınız bu videoda. Ich heiße Julia, ich bin Julia, mein Name ist Julia, mein Familienname ist Müller, ich komme aus Deutschland, ich wohne in Stuttgart, ich bin achtzehn Jahre alt, meine Handynummer ist null fünf vier acht neun sechs fünf zwei, meine E-Mail ist julia at gmail nokta com, nokta dedim, punkt com. Ich spreche Deutsch, Englisch und ich lerne Spanisch deyip kendimi güzel bir şekilde tanıtıyorum. Bunların bilerek Türkçesini yazmadım çünkü artık öğrenmiş olmanız gerekiyor.
Devam edelim. Wer ist er oder sie? Er erkekler için, sie kızlar için demiştik. O kim? Erkek arkadaşınızı tanıtıyorsanız erkek birinden er kullanıyorsunuz. Kız arkadaşınızı tanıtıyorsanız sie kullanıyorsunuz. Zamirlerin hiçbir önemi yok. Er ya da sie. Çünkü ikisinde de fiiller aynı çekimleniyor. O yüzden ben er'yi seçtim. Bir erkek tanıtıyormuş gibi. Bunları tekrar söylemek istiyorum. Vorname isim, Herkunft nerelisin, memleketin, Wohnort oturduğun yer, Alter yaş, Handynummer telefon numarası, E-Mail mail, Sprachen diller. Hadi bakalım başka arkadaşımızı şimdi nasıl tanıtacağız? Bu zamana kadar ne öğrendiysek onlarla birlikte. Şimdi ismimizi söyleyebiliyorduk, değil mi? Üç farklı şekilde ama burada biz onun adını demeyi öğrenmedik. O yüzden sadece iki şekilde söyleyebiliyorum. Er heißt Enrico Ferrari dedik mesela. Er heißt. Ich heiße'ydi. Er da heißt oldu. Er, sie, es de fiilimize T geliyor. Unutmuyoruz. Er ist Enrico Ferrari. Burada soy, onun soy ismini bilmediğimiz için söylemeyi direkt böyle tanıtabilirsiniz. İsim, soy isim şeklinde. Ich bin demiştik. Burada ne diyoruz? Er ist. Sein fiilini de ikinci bölümde göstermiştim nasıl çekimleneceğini. Bütün bu fiilleri, fiillerin ikinci bölümde çekimlenmiş halleri var. Er ist Enrico Ferrari. Er kommt aus Italien. Bakın o İtalya'dan geliyor. Kommt. Ne demiştik? Ich komme demiştik. Er, sie, es de kommt aus Italien. Er wohnt in Rom. Roma'da oturuyor. Er wohnt in Rom. Aus ve in'i kesinlikle unutmuyorsunuz. Er ist zwanzig Jahre alt. Er ist zwanzig Jahre alt. Die Handynummer, yine onun telefon numarası demeyi daha öğrenmedik. Biz de kısaca böyle söyleyeceğiz. Telefon numara, telefon numarası. Die Handynummer ist fünf zwei vier neun eins zwei. Die Handynummer ist, sakın buraya er Handynummer demeyin, yanlış. Die E-Mail ist enrico at gmail plus com. Sprachen, o konuşuyor diyeceğiz. Ne demiştik? Ich spreche demiştik. Şimdi er, sie, es de e gidiyor, i geliyor. Fiilimiz düzensiz olduğu için i getiriyoruz. Er spricht Italienisch und ein bisschen Englisch. O İtalyanca ve biraz İngilizce konuşuyor. Altta er lernt auch Türkisch. Türkçe de öğreniyor. Auch de da anlamına geliyor. Bilerek yazdım. Bunları da bilin diye. O İtalyanca konuşuyor. Sprechen fiili düzensizdi. Ya da spricht iyi geliyordu. Und ein bisschen Englisch. İngilizce konuşuyor. Er lernt auch Türkisch. Türkçe de öğreniyor. Lernen fiili. Tamam mı? Hadi bir kere de şöyle okuyayım hızlıca. Arkadaşımızı tanıyor, tanıtıyoruz. Er heißt Enrico Ferrari, er ist Enrico Ferrari, ikisinden birisi. Er kommt aus Italien. Er wohnt in Rom. Er ist zwanzig Jahre alt. Die Handynummer ist fünf zwei vier neun eins zwei. Die E-Mail ist enrico at gmail Punkt com. Er spricht Italienisch und ein bisschen Englisch. Er lernt auch Türkisch. Tamam. Konularımızın özetini yaptık. Birinci ve ikinci bölümde bunları görmüştük. Kısacası birinci ünitenin özeti bu bölüm. Şimdi kısa bir şey daha söyleyeceğim. Almanca'da düz cümle nasıl kullan-, kuruluyor ona bakalım. Özne, fiil, diğerleri diyoruz, tamam mı? Öznemiz sie, heißt fiilimiz, Emma nesne bir şey. Onun adı Emma diyoruz, tamam mı? Mantık şu: özne, fiil, diğerleri. Wir fragen, değil mi? Yani W questions İngilizce'deki. What, where, değil mi? Bunlarla cümle kuruyorsunuz. Almanca'da da böyle soru zamirleriyle Türkçedeki gibi cümle kuruyorsunuz. Soru zamirini başa getiriyorsunuz. Onun yanına fiilimizi, du küçük olacak, yanlış yazmışım. Du'yu küçültelim. Wo wohnst du? Nerede oturuyorsun? Bakın nerede oturuyorsun? Sıralama bu. Soru zamiri, fiil ikinci yerde, yanına hemen özne. Fiilin yanında özne olmak zorunda. Çünkü kime göre bunu çekimleyeceğim? S T'yi kime göre koydum? Du'ya göre. Bunların yan yana olması gerekiyor. Evet hayır sorularında da ne yapıyoruz? Fiili başa getiriyoruz. Kommt er aus Italien? Ne yaptım? Öznem kim? Er, o bir erkek. Fiilimi çekimledim ona göre. Kommt er aus Italien? O İtalya'dan mı geliyor? Ne yaptım? Fiili başa aldım. Yanına hemen öznemi koydum ve diğerleri. Fiiller düz cümlede ve W-Fragen'larda ikinci yerde yer alır. Bunu asla unutmuyoruz. Özneyle de bunları birbirinden ayırmıyoruz. Çünkü öznelere göre fiillerimizi çekimliyoruz. Eğer bunu unutmazsak Almanca'da tüm cümleleri kurabiliriz. Emin olabilirsiniz. Özne, fiil, zaman zarfları ve diğerleri. Tamam mı? Bugünlük bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum. Kanalımı beğendiyseniz, yani anlattıklarımı beğendiyseniz beğenmeyi, yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.